Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arapça dinleme metinleri. Yusuf min Pakistan. Yusuf Pakistani. Ma'hadul Lugatil Arabiyye fi Sudan. Yusuf min Pakistan. Yusuf Pakistan'dandır. Yusuf Pakistani. Yusuf Pakistanlıdır. Ma'hadul Lugatil Arabiyye fi Sudan. Arap dil kursu Sudan'dadır. İsmi Yusuf. Benim adım Yusuf. Yusuf min Pakistan. Yusuf Pakistani. Yusuf min Suudiye. Yusuf Suudi. Yusuf minel Mağrib. Yusuf Mağribi. Mağrib, Fas. Yusuf min Libya. Yusuf Libyi. Yusuf minel Bahreyn. Yusuf Bahreyni. Yusuf minel Irak. Yusuf Iraki. Ana Mısri. Ente Mısri. Enti Mısriye. Ana Mısri. Ben Mısırlıyım. Ente Mısri. Sen Mısırlısın. Enti Mısriye. Sen bayan için Mısırlısın. Ene Fransi. Ente Fransi. Enti Fransiye. Ana Hindi. Ente Hindi. Enti Hindiye. Ana Emriki. Ente Emriki. Enti Emrikiye. Ana Britani. Ente Britani. Enti Britaniye. Ana Sini. Ente Sini. Enti Siniye. Ana Yabani. Ente Yabani. Enti Yabaniye.
Huve Iraki. O Iraklıdır. Hiye Irakiye. O bayan için Iraklıdır. Huve Britani. O İngilterelidir. Hiye Britaniye. O İngilterelidir. Huve Sini. O Çinlidir. Hiye Siniye. O Çinlidir. Huve Yabani. O Japonyalıdır. Hiye Yabaniye. O Japonyalıdır. Huve Fransi. O Fransızdır. Hiye Fransiye. O Fransızdır. Huve Hindi. O Hindistanlıdır. Hiye Hindiye. O Hindistanlıdır. Bayan için. Huve Emriki. O Amerikalıdır. Hiye Emrikiye. O Amerikalıdır. Yine bayan yani müennes için. Yusuf yektubu. Yusuf yazıyor. Kemal yektubu. Kemal yeclisu. Semir yeşrabu. El kelbu yecri. El filu yeşrabu. El zabitu yeclisu. El tiflu yadhaku. İsmun isim. İsmi benim ismim. İsmuke senin ismin. İsmuk ismuki bayan için senin ismin. Ziyara ziyaret. Ziyareti ziyaretim. Ziyaratuke ziyaretin, senin ziyaretin. Ziyaratuki senin ziyaretin. Unvan adres. Unvani adresim. Unvanuke senin adresin. Unvanuki senin adresin. Müennes için, bayan için. Sefer.
Seferi, seferuke, seferuki. Vazife, vazifeti, vazifetuke, vazifetuki. Cinsiye, cinsiyetu, cinsiyeti, cinsiyetuke, cinsiyetuki. Cevaz, cevazi, cevazuke, cevazuki.